sekizinci sınıflar hepinize merhabalar. Güzel bir hafta olmasını, sağlıklı bir hafta olmasını diliyorum. Her ne kadar okulda olamasak bile eğitim sürecinin devam ettiğinin farkındayız. Sizler de bizler de. Bu bağlamda derslerimizi asla ihmal etmiyoruz ve çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu hafta canlı derslerimiz başlıyor. Canlı derslerimizde beraber konularımızı işleyeceğiz. Bu haftaki canlı ders programımızda metin türleri, anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yolları konularını göreceğiz. Bu konuları birlikte çalışacağız. Bunun dışında hafta içi sabah programında da sizlere Sebit'ten bazı konularla ilgili etkinlik izleme ve etkinlik çözme ödevleri attım. Bunları da mutlaka yapıyoruz. Bunların yanında kitap okumayı da asla ama asla ihmal etmiyoruz. Bu haftanın kitabı da Peyami Safa'nın dokuzuncu Hariciye Koğuşu'dur. Bu kitabı da okuyup velimize mutlaka imzalatıyoruz. Hepinize verimli ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.